A B D Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi James Webb Uzay Teleskobu'nun çektiği yeni görüntüyü paylaştı. Dünyadan bin ışık yılı uzaklıkta bulunan altı yeni başıboş gezegen tespit edildi.
Yeah, I'm gonna have to.
NASA, James Webb'in çektiği yeni fotoğrafı paylaştı. Perseus moleküler bulutunda tek başına dolaşan yarım düzine başıboş gezegen görüntülendi. Amerikan Havacılık ve Uzay Ajansı NASA'nın Avrupa Uzay Ajansı ve Kanada Uzay Ajansı ile ortak çalışmasının ürünü olan James Webb Uzay Teleskobu altı yeni başıboş gezegen tespit etti. Dünyadan bin ışık yılı uzakta bulunan başıboş gezegenlerin hiçbir zaman bir güneş sistemine ait olmadığı açıklandı.
From the Sun, we have Mercury, Venus, Earth, and
Gökbilimciler yeni keşifle birlikte yıldızların ve gezegenlerin nasıl oluştuğuna dair anlayışlarını yeniden gözden geçireceklerini belirtiyor. Sadece kendi gökadamızda bile milyarlarca başıboş gezegen olabileceğini düşünen bilim insanları, başıboş gezegenleri keşfetmenin çok zor ama önemli olduğunun altını çiziyor.
by becoming the first spacecraft to enter the interstellar medium.
Kütle çekimiyle bir yıldıza bağlı olmayan, uzayda serbestçe dolanan gezegenler başıboş gezegenler olarak biliniyor. Bu gezegenler uzayda yıldızların oluşum sürecine benzer biçimde gaz ve toz bulutunun zamanla kütle çekimi etkisiyle yoğunlaşması sonucu oluşuyor.
How long it takes to cruise the